Türkiye, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yaptığı güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırasıyla darbeci ve sömürücü ülkelerin himayesine geçmek üzere olan Libya'yı kurtarırken, Libya üzerinde kurulan oyunları da bozdu. Libya'nın kanını emmek isteyen Rusya, Fransa, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi ülkeleri, yaptığı hamlelerle yenilgiye uğratan Türkiye, 109 yıl sonra gittiği Libya'da 6 ayda tüm dengeleri değiştirdi. Türkiye, Suriye'de olduğu gibi Libya'da da tüm oyunları bozdu. Kısa süre önce Libya'nın başkentini ele geçirmek üzere olan darbeci Haftar, Türkiye'nin devreye girmesiyle sahada yenilgiye uğrarken, kendisini destekleyen ülkeler tarafından da eleştirilmeye başlandı. Darbeci Haftar, Türkiye karşısında elinde bulundurduğu birçok stratejik ve önemli bölgeleri kaybederken, kendisine destek veren Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, Suudi Arabistan, Mısır, Yunanistan gibi ülkeler tarafından da oyunun dışına itilmeye çalışılıyor. Türkiye'nin desteğiyle tüm dengeleri kendi lehine çeviren Ulusal Mutabakat Hükümeti, şimdi de Sirte ve Cufra'yı Hafter'den kurtarmak için hazırlıklarını sürdürüyor. Libya ordusu tarafından Sirte sınırına büyük bir askeri yığınak yapılırken, operasyon ise diplomatik görüşmeler nedeniyle bekletiliyor. Hafter'i destekleyen ülkeler alınan yenilgiler karşısında korkuya kapılırken, alelacele ateşkes öngören Kahire bildirgesi yayınladı. Bildirgeye, Rusya, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Suudi Arabistan ve Arap Birliği destek açıklaması yaparken, Libya ve Türkiye, bildirgeyi reddetmişti. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti, Sirte ve Cufra'nın alınmadan ateşkes görüşmesi yapmayacaklarını açıklamıştı. Sirte'nin kırmızı çizgileri olduğunu ve askeri müdahale tehdidi yapan Mısır, geri adım atarken, Mısır'ın kumandasının ABD'de olduğu ve ondan izin almadan farklı bir adım atamayacağı belirtiliyor. Türkiye'nin Libya'da Birleşmiş Milletler nezdinde meşru Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne verdiği destekten rahatsızlık duyan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron skandal ifadelere başvurmuştu. Fransız Devlet Radyosu Radio France'ın uluslararası yayın yöneticisi Jean-Marc Faure, Macron'a sert tepki gösterdi. Macron'un Libya'da Haftar'ı destekleyerek yanlış ata oynadığını ifade eden Faure, Libya konusunda sessiz kalması gereken bir başkent varsa o da Paris'tir, dedi.